Kim?
Babam.
O ne, neden yaptı?
Babam değil.
Depme attı.
Amca hoş geldin.
Neden yaptı?
Depme.
Evet.
Tekmeledi.
O da ne?
Depme.
O da bu çok güzelmiş ha.
Tekmeledi. Neden tekmeledi?
Kızım siktir git Allah Allah.
Ablam kalemlerim, silgilerim ondan diye alıyor.
O zaman bu.
Yani kardeşinle kavga ettiğin için mi yaptı?
Evet.
Hı hı. Kardeşinden kalem silgi istedin ondan.
Bir çocuk.
Hayır.
Anlatır mısın?
Anne bak.
Ablam kalemlerimi aldı.
Hı hı. Kalemlerini istedin.
Baksana senin kalemine.
Hayır. Kalemlerimi aldı.
Hı. Peki baban niye dövdü seni?
Bilmiyorum.
Başka nerende şey var, yara var?
Gözüm diyor var.
Hı hı. Peki neyle vurdu?
Depmeyle.
Tekmeyle.
Evet.
Hı hı. Daha önce dövdün peki sen hiç?
Hayır.
İlk defa mı dövüyor?
Evet.
Sen e, nerede okula gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Kar Karasu'da gidiyorsun değil mi okula?
Hayır.
Kocaman mı?
Nerede? Okula gitmiyor musun?
Gidiyorum.
Dipmen dokunuyor. <laughs> Dipmen de ki.
Ha, kaçıncı sınıftasın yani?
Dört.
Dördüncü sınıftasın.
Oh be böyle.
İsmini söyleyebilir misin bana?
Gülsüm.
Ay, bu yere gidiyor ben.
Gülsüm, soy ismin?
Gülsüm Gökalp.
Gökbayram.
Gülsüm.
Gökhan.
Hayır.
Gökalp. Gülsüm Gökalp.
Gülsüm bayak.
Gökalp.
Gülsüm bayak.
yedi yaşındasın.
Evet.
Tamam. Ama yedi yaşında nasıl dördüncü sınıfa gidebiliyorsun?
Yok anne. Annem.
Dört yaşındayım ama biri gidiyorum.
İ- İki. Ha, İkinci sınıfa. Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Eşiniz niye dövdü?
Ben neydi, nasıl oldum bilmiyorum. Ben mutfak, mutfak dedim.
Bu,
Bunlar üçü içerideydim. Bir televizyon çalıyordu. Bilmiyorum nasıl oldu.
siz girdiniz mi araya?
Ben sonra vardım.
Hı hı.
Buradaki vardım.
E, e, nasıl dövdü?
Bilmiyorum neyine vurdu.
Ya daha önce dövmüş müydü? Böyle bir şey yapmış mıydı?
Hayır, hiç yapmazdı. Bir şey yapmazdı.
Hı hı. E, kaç çocuğunuz var?
Gülsüm.
Dört.
Kaçan iki.
Dört çocuk var. Ha, ne, ne yapıyor peki eşiniz?
Dört çocuk.
Ne iş yapıyor?
Bunun bir yerler gidiyor.
Ha, yani işsiz, işsiz, işsiz yani.
İş bulursan gidiyor. Evet. Evet.
Hı hı. Şikayetçi olacak mısınız eşinizden?
Hayır, hiç dövmezdim, bilmeyeceğim. Hiç dövmezdi, hiç yapmazdım.
E şimdi polis soracak yani. Sonuçta bir dayak olayı var. Yani peki eşiniz şu anda şeyde galiba. Karasu'da jandarmada galiba.
Bilmiyorum nerede.
Hı hı.
Anne.
Anladım. Peki çocuk ne olacak böyle?
Bilmiyorum.
Ya gerçekten çok kötü dövmüş. Canım çok acıyor mu?
Hayır.
Acımıyor.
Geçmiş olsun amca. Acıyor mu gözün?
Hiç gitmezdim böyle.
Sen hangi köydensin?
Gitmem
Nereden misin? Bak yapma yapma kardeşin, kardeşin e, acıyor.
Bizim gitmiyor. Gitmiyor.
Kendini çok iyi ifade ediyor yavrum. Nerende ağrı var, ne şeydir diye. Ee, son derece so- şey olarak da psikolojik olarak öyle çok şey değil. Hani e, şey, bayağı bir yıkıntı bir durumu yok. Şuramda ağrı var, buramda. Belki de olayı normal mi görüyor artık bilmiyorum yani.
İsmin ne, ismin ne senin amca?
Belki alışkanlık.
Güzel.
Gülsüm. Kaç yaşındasın? Dört yaşında mısın?
Hoş geldiniz.
Aferin sana ya, sen abla olmuşsun Gülsüm.
Kendim yedi yaşında, doksan altı doğumlu.
He?
Bazen böyle şey yapıyor.
Daha önce darp e, zannediyorum buna benzer bir şey olmuş ama bu kadar ciddi anlamda değil.
Abla, abla olmuş. Okula gidiyor musun sen? Benim e, Sosyal Politikalar İl Müdürümüz.
Anlıyorsun değil mi?
Bu hadiseyi duydu, Aydın'a kalktı geldi. Şimdi bu hadise bizim için çok önemli.
Biz elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gelsene Bahattin, şurada yanaş. Yanaş şöyle ha. Hafif fazla girme.
Dikmen köyüne gidiyor, orada okuyor. Dört, dört.
Dikmen köyüne gidiyor.
Dikmen'de.
Yani bu durumda ne yapabiliriz acaba?
Hemen evlerinizi incelemeye gidiyoruz. Üzerimize düşen neyse yapacağız.
Hı? Koruma altına alacak mıyız acaba ee, çocuğu?
Bir bakalım, bakalım hadi. Gereğini yapacağız. Gülsüm, şimdi doktorlar sana bakacaklar, tamam mı? İyileştirecekler, tamam mı? Birkaç gün yatacaksın burada, tamam mı? Bir ihtiyacın olursa bunları giderecekler, tamam mı amca? Sen ne yaşadıysan hepsini anlatırsın doktorlara, tamam mı kızım? Hiç korkma, tamam mı kızım?
Şu çocuğumuzun genel durumu şu anda iyi.
Evet. Nasıl durum acaba?
Hayat tehlikesi yok. Beyin cerrahisi ve göz konsültasyonları yapıldı. Takip amaçlı olarak e, serviste şu anda acil serviste takip ediliyor. Herhangi bir durum gelişme durumunda tekrar e, müdahale edilecektir ama şu anda hayat tehlike bir durum yok.
Evet. Peki ne kadar burada kalacak?
Korkulacak bir. Sabaha kadar en azından tutmayı düşünüyoruz.
Sabah kadar. Teşekkürler. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
Doğru. Ee, bugün akşam e, haber aldığımız e, aile içi şiddete maruz kalmış e, bir kız çocuğumuzun e, durumunun ağır olduğu bilgisi üzerine il müdürümüze haber verdim. Kendisi Aydın'dan Nazilli'ye e, intikal etti.
Birlikte e, hastaneye ziyaret ederek e, çocuğumuzu e, görme ve hakkında bilgi alma fırsatımız oldu. Gerçekten e, ciddi bir darp mağduru e, çocuğumuz. E, babası da gözetim altında şu an.
Üstüne, üstüne geniş üstünden, onun üstünden.
E, devlet olarak aile ve çocuğumuzla ilgili gereken e, mutlaka yapılacak. E, sağlıklı bireyler yetişmesi, e, sosyal devletin gereklerini yet-, e, yerine getirmek anlamında çok kararlı olan hükümetimiz e, bu konuda da e, üzerine düşene e, il müdürlüğümüz vasıtasıyla yapacak. Gerçekten arzu etmediğimiz e, çok üzüntü verici e, bir konu. E, çocuğu görünce gerçekten e, içimiz kanadı, vicdanımız e, sızladı. Ben e, çocuğumuza acil şifalar diliyorum.
Çocuğun sağlık durumu nasıl efendim şu anda?
Şimdi doktorlarımızdan aldığımız bilgiye göre e, kafada ağır darp var. E, gözünün, sol gözünde e, bir kanama e, var e, çocuğumuzun. E, öncelikle e, hayata tutunması yönünde bir gayret içerisinde arkadaşlarımız.
Bir devlet koruması gündeme gelebilir mi efendim?
Tabii olabilir. Yani e, il müdürlüğümüz yarın e, olay yerine incelemeye gidecekler. E, diğer iki tane daha kardeşi olduğunu öğrendik.
üç, dört kardeş.
E, hem o kardeşlerin pozisyonuyla ilgili hem bu e, çocuğumuzla ilgili e, gereği mutlaka yapılacak. E, e, kendi çocuğuna böyle bir darpı insan kabul edemiyor. Maalesef e, çok üzüntü verici bir tablo ile karşı karşıya kaldık.
Abi çabuk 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 çabuk. Kaç kenara kaç.